Evet, bugün sizlerle lahmacun yapacağız. Evde. Ee, yufka aldık. Yufkayla lahmacunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Şu an robota malzemelerimizi atıyoruz. İki tane soğan. Şöyle. Robotta çekeceğiz tabii ki. Evet, bir de evet. İki tane soğanımız. Sarımsağı da atıyorum. Yaklaşık büyük bakarsanız iki diş. Küçük küçük olduğu için tam ölçü görünmüyor ama iki diş sarımsak. Şimdi bunları çekeceğim. Süzgeçte süzeceğim. Evet, soğanlarımızı böyle çektik. Ben bunu süzüyorum o acı suyu gitsin diye. Evet, ben bunu buzluktan çıkardım. Normalde yaklaşık iki ya da üç tane biber, iki tane domates. Şunlar da domatesim. Bir de bir tutam maydanozumuzu robota atacağız ve bunları da robottan çekeceğiz. Evet, yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kıymamız var. Şimdi biraz biber, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı karışık baharat, bir çay kaşığı tuz. Sonra tuzu arttırabilirsiniz. Şu çektiklerimizi ve soğanımızı karıştıracağız. Bir de buna salça ekleyeceğiz. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı kırmızı biber salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyoruz. Sonra bu e, robottan çektiğimiz malzemeleri de katıyoruz. Bir de soğanımız vardı. Daha önceden çekmiştik. Şimdi onu da katacağız. Bunları iyice karıştıracağız. Bugün beş tane, beş ya da altı bir paket yufka aldım. Şimdi o yufkayla iki şekilde de lahmacun yapacağım. Hem tek tek e, birer yufkayı kullanarak farklı bir harçla, hem de börek şeklinde üstüne yoğurtlu sos dökecek şekilde. İftara börek şeklinde olanı yapacağım. Çocuklara e, lahmacun şeklinde yapacağım. İkisini de görmüş olacağız. Evet, böyle tepsimizin altına pişirmek kağıdını serdik. Bakın şurada. Üstüne yufkamızı açtık. Sonra e, yufkaya sürmek için burada bir harç hazırlayacağız. Şöyle bir yemek kaşığı unumuzu alıyoruz. İçerisine çok az su. Bu bir tane için hazırlayacağım. Çok az su ekliyoruz. Şöyle biraz karıştıralım. Yani yaklaşık iki yemek kaşığı kadar su ekledim.
Şöyle cıvık bir e, karışım elde edeceğiz. İki tane yufkayı bu tarifle yapacağım. Yani normal lahmacun tarifi, börek değil de. Lahmacun börek değil de lahmacun, yufka lahmacun tarifini yapıyorum şu an. Evet. Yani yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar su ekledim. Şimdi bunu bakın böyle cıvık olsun. Şöyle kıvamı şöyle su gibi dökülsün. Bunu böyle ilk başta şey yapacağım, damlatacağım. Sonra fırça yardımıyla süreceğim. Evet, bakın şöyle gezdirdim. Her yerini sürüyoruz. Bir yemek kaşığı unu, yani şöyle bir yufka için dağıtmış oldum. Şöyle <laughs> sürme sürüyoruz. Daha sonra harcımızı üzerine koyacağız. Şöyle yanlardan katlıyoruz. Şu kalan birazları şu ilk katladığımız kata sürelim. Hı. Yani katladığımız yere de hafif bir sürersek daha iyi olur. Şöyle. Çok önemli değil bu kat. Ama alt kata sürmeniz gerekiyor. Yoksa böyle şey olur, çok şişer. Evet. Burayı da yaptık. Bu tarafı da katlıyoruz. Şu an lahmacunumuzun hamur kısmı tamam. Evet, konuşamadım. <laughs> Kameraman hemen uyarıyor. Konuşamadım. <laughs> Evet, devam edelim. Tabii konuşabilirsin Ayaz. Ayaz arada yorum yapmak istiyormuş.
Şimdi gerçek lahmacunlarının neden bu kadar geç olduğunu, geç geldiğini anlıyorum.
Hmm. <laughs> Evet. Çünkü böyle tek tek yapıyorlar. Evet, biz de şimdi aynen lahmacuncu gibi şöyle güzelce kıymamızı dağıtıyoruz. Bakalım Ayaz nasıl olacak? Ayaz hemen tadına bakıp bize yorum yapacak tabii ki. Evet, değil mi Ayaz?
Hmm, bitsin.
Evet, bitsin. Görelim. Şöyle hani güzelce her yerine eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Tabii böyle sürme değil, yani börek gibi sürmeyeceğiz. Böyle hafif hafif dağıtacağız. Lahmacun nasıl? Yani böyle ne yapıyor? Hafif hafif dağıtıyor.
Lahmacun kokusu geldi.
İç harcına e, zeytinyağı koymamız gerekiyordu.
Onu koyalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı bırakmamız lazım iç harcını. Şimdi ben bunun üzerine hafif hafif gezdireceğim, yağ süreceğim. Ama sonra bu harcın içerisine zeytinyağımızı da koyacağız. Ya da ya, normal yağ. Bunu unuttum. Şimdi artık sürdüm. Şey yapmayayım. Diğerlerine zeytinyağlı olanı süreriz. Buna da zeytinyağı gezdirelim. Çünkü kuru olduğunu hissettim yani, böyle kuru. Harç biraz kuru görünüyor. İçinde yağ eksik. Zaten kıyması yağlıydı aslında ama olsun. Tabii ki zeytinyağı koymak lazım. Evet, böyle. Şimdi bunu fırına yollayacağız. Evet, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderdim. Şu an dakikayı hesaplayacağım. Size söyleyeceğim. Yani bir üç dakika falan oldu. Bilemedim, beş dakika. Şöyle lahmacunumuz pişiyor. Bakalım nasıl olacak. Evet, yirmi dakika sonra çıkardık. Güzel pişmiş görünüyor. Şimdi güzel limonlayıp kokusu güzel çıkıyor. <laughs> Hadi bakalım. Evet, lahmacunlarımız hazır. Sıcak sıcak Ayaz, sıcak dur. Ayaz'dan yorum alıyoruz. Ayaz direkt başladı yemeğe. Oğlum sıcak sıcak.
Çok sıcak.
Nasıl?
Çok sıcak ama çok güzel.
Tam böyle lahmacun tadı olmuş mu?
Daha değişik ve daha güzel.
Gerçekten mi? İyi, Ayaz'ın beğenmesine sevindim. Vallahi sıcak sıcak götürüyor Ayaz. Demek ki gerçekten bu tarif süper. Artık Ayaz lahmacun istediğinizde direkt. Hemen.
Tamam.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Ha.
İki yufkayla böyle lahmacun yaptık. Şimdi böreğe geçiyoruz. İki tane yumurta. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şöyle yarım çay bardağına yakın yoğurt. Bu arada çay bardaklarım küçük boy. Hani bu eski tip küçük olanlardan. Bir de yarım çay bardağı süt. Bunları çırpacağız.
İlk katımızı
Katımızı şöyle serdik. Şimdi hemen hazırladığımız harcı süreceğiz. Sonra bir kat daha ama karıştıra karıştıra bölerek sereceğiz. Bir kat yufkamızı daha böyle karışık karışık açtık.
Evet.
Serdik. Şimdi bir tane daha sereceğiz. Evet. Üçüncü katı da serdik. Şimdi üzerine kıyma harcımızı serip ısınmış fırınımıza atacağız. Evet, açıklık kalmayacak şekilde şöyle bir güzel serdik. Şimdi fırına yolluyoruz. Yaklaşık bir yarım saat pişireceğiz. Evet, yarım saat ve yüz seksen derecede pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Evet, üzerine dökeceğimiz sosu hazırladık. Ee, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı nane. Böyle güzelce coslayacak.
Bu da tabii ki yoğurdumuz sarımsaklı. Şimdi fırında e, bu arada üstüne bir tepsi daha kapattım. Biraz nemlensin diye, rahat rulo haline getirebilelim diye. Şimdi çıkarıp rulo yapacağım. Evet. Biraz hafif yanları kuru gibi geldi bana. O yüzden üzerine şöyle bir streç çektim. Bir beş dakika biraz buharını kendine çeksin diye bırakacağım. Evet, çıkan böreği böyle rulo yaptık. Şöyle şu şekil koyacağız. Sonra üzerine yoğurdumuzu dökeceğiz. Ve sosumuzu. Yani bir kişi herhalde üç tane ancak. Evet, yoğurt sosumuzu şöyle gezdiriyoruz. Şöyle tüm her yerine gelsin sarımsaklı yoğurdumuz. Sonra üstüne hazırladığımız salçalı biberli sosu gezdireceğiz. Böyle güzelce. Biraz mantı, biraz lahmacun, hafif börek tadında bir şey oldu. Ama görünüşü güzel. Şimdi birazdan tadına da bakmak nasip olacak. Evet.